Serçem, bülbülüm, civcivim, kartalım, atmacam.
Ay.
Adettendir. Gerdeğe girince ne yapacağını anlatayım mı kız?
Bana mı? Sen git de şu çerkeneze anlat ayol.
Kız bana bak. Bu herif ne zaman eve gelecek gidecek? İyice ayarladın mı?
Merak etme. Hızır Reis'e Hacı Baba içmelere gitti dedim. Billahi pazar günlerinden başka zaman onu eve almam. O da ayda bir, her seferinde bir eşat getirirse. Maşallah sana.
Levendim, serbülendim. Gerdeğe girmeden önce ablandan soracağım bir şey var mıdır?
Vardır.
Hah, sor.
Yatsı ezanı okundu mu?
Çoktan ayol. Niye sordun?
Ejderi derya hazır. Ya benim takada.
Aa.
Sabah seher vakti pupa yelken yola çıkacak. Ya nerede kaldı bu karı da? Nerede kaldı da? Ula düğün düğün diye beni öldürdünüz. Dünüz beni düğün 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 diye diye da.
Dur ayol. Acelenle çapkın. Zaten o buraya gelmeyecek. Sen onun odasına gidivereceksin.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ben gidiyorum. Sağ Allah rahatlık versin.
Aa, dur ayol, dur. Nereye? <laughs> Gel.
Niye tut?
Gel ayol. Acelenle çapkın. Ne yapıyorsun? Anladık senin yelkenler fora ama bakalım gelinin yelkenleri ne halde.
O ne demek öyle kız he?
Aa, sırdır söyleyemem.
Ya çatlatma adamı söyle da.
Bak şimdi.
Ulan ondan kolay ne var?
Ama bak kızımız pek nazlı.
He.
Pek utanır. Öyle hemen teslim olmaz. Ne yapacaksın bir bileyim.
Ağzının ortasına iki tane çaktım hep sustalı maymuna döner.
Ay deli kıza cilve yap demişler, gitmiş osurmuş. Olur mu ayol öyle şey?
O zaman ne edecek?
Şimdi bak. Yüz görümlülüğünü takacaksın. Duvağını açacaksın.
Diyelim ki açtık.
Hah, tatlı şeyler söyleyeceksin ki kızın gönlü olsun.
Baklava derim ha, börek derim, olur mu?
Şöyle ince ince şeyler söylesene kıza.
İğne, iplik, saç kılı, at kılı.
Aa, şimdi yangın var diye bağıracağım ha.
Ulan asıl ben bağıracağım yangın var diye da. Apakırya maskarası. Sen beni iyice andavallı mı sandın? Sen de andavallı yerine mi koydun? Kibarlığı, inceliği senden mi öğreneceğim? Ağzının ortasına bir...
Bana bak. Öyle anahtar deliğinden tikiz mikiz. He, çıkarım. Seni alnından delerim.
Ay!
Oldu mu?
Aa, oldu.
He, oldu. Hürmüz Hanım. Paçamın içine. Nereye koydum? Önce şunu bir alalım bakalım. Yüz yorumluğumuzu takalım. Ondan sonra da işimize bakalım. Hadi yat bakalım hanım.
Ay! Namaz kıl.
Namaz mı?
Evet, gerdek namazı.
Ne namazı ulan?
Gerdek namazı. Öyle olmazsa evliliğin hayrını, mürvetini göremez insan.
Ben bir sefer kıldıydım ama.
Gerdek namazı mı?
Yok, cenaze namazı. Onu da bilmiyordum öyle. Sağımda solumda adamlar ne ediyorlarsa benden aynen öyle ettim.
İyi de gerdek namazına bir sürü adamla girilmez ki.
Ben dua da bilmem, biliyor musun sen?
Allah baba ne dediğini anlar. Hadi aslanım sen bildiğin gibi kıl. 10 rekat. Orada ibrik de var, abdest de alırsın. Ay, şimdi bu iskele babasından kurtulmuş tırtıklı urganı çek al yanından yoksa fena olacağım.
Ne diyorsun kız?
Ay adam adam değil, konuşan balta.
Aa, tabii insan bunları aldıktan sonra artık herifi ne yapsın değil mi?
Ya.
Ya kız sen deli misin? Buna düpedüz soygun derler anacığım. Bu adam da bildiğim malın gözü. Kadın başımıza nasıl uğraşacağız bununla? İkimizi de kıtır kıtır keser.
Sen onu bana bırak.
Aa, kız ne yapacak? Kız ne yapacak? Şişt, bana bak. Şişt, Allah'ını seviyorsun. Ne yapacak? Kız. Kız. Ay başım.
Gönlüme girdin hanım, gel Beraber yatalım, yangın yeri Gülhanım.
Ah çıtı pıtı benim ah mis kokuyor ballı teni. Gel birazcık koklaşalım. Vallahi
Yangın var!
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum.
Tulumbacılar yetişin, yangın var!
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum.
Yangın var!
Nereye dur, nereye dur?
Galata'da yelkenliler yanıyor.
Ne dedin, ne dedin?
Bir geminin adı Zülfikar, öbürünün adı Şehreyzar, birinin adı Dar-ı Hülya, öbürü de Ejderi Derya. Hürmetler.
Uy anacığım, ejderi deryam yanay, ejderi deryam yanay ula.
Kocacığım, kocacığım, kocacığım geldim.
Uy anacığım, ejderi ula uşaklar ne etti bu tayfalar yaktı yedi.
Kocacığım, kocacığım, kocacığım.
Ejderi, ejderi derya. Hanım benim hemen gitmem lazım, ejderi derya yanay.
Aa,
Benim hemen gitmem lazım.
ay gitme. Kocacığım, kocacığım, kocacığım ben sensiz nasıl geçinirim, ne yer ne içerim.
Al o zaman ha bunu idare et, ben gidiyorum.
Ah, kocacığım, kocacığım, kocacığım. Ay ben ne dertli bir kadınım. Şu dünyada bir murada eremeyecek miyim? A dostlar, yetişin a dostlar, tutuşuyorum.